Çok açım ve açlık bende sinir yapıyor. Bunu buraya bağlayacağım bir yer var. O yüzden bunu tekrarlıyorum. İlk 1-2 saat yalan yok, çok güzel geçti. Yere batan sarnıcının aynısını yapmışlar. Biz de orada dinleyiciyiz. İçeride bir konser var. Birinde bir bomba varmış. El feneriyle bomba arayacaklar. Bu. Bir tek, iki tek, üç tek, dört, beş, 10, 20. Dedim ki bu yani ne olacak yani, bu bitmiyor bu. Ondan sonra öğlen yemeği geldi. Dedim ki ben şimdi bir yemek yiyeyim. Kendime gelirim artık ondan sonra. Abi sadece domuz ve brokoli yemeği falan var. Dedim ki Allah kahretsin, hiçbir şey yemiyorum ben burada. Yanımda da sadece kağıt para var. Şeyden çikolata da alamıyorum. Ne onun adı?
Makine.
Makineden hiçbir şey alamıyorum. Yani bitmiş durumdayım. Uğultular başladı. Artık herkes o kadar sıkıldı ki hep aynı şey çekiliyor. İçeriye sırtında security yazan kocaman abiler girmeye başladı. Fuck you, shut the fuck up, fuck, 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 fuck. Fucklar uçuşuyor her yerde. Benim 5-6 sıra önümde bir tane teyze ağlamaya başladı. İnanılmaz açım, açlık bende sinir yapıyor. Türklük damarıma bastı ki ama hiçbir şey yapamadım çünkü yenilmeyi sevmiyorum.
Evet.
Ama bu bana oturdu. Dedim ki bunlar bana gelirse ben bunlara diyeceğim ki ben diğerleri gibi sizden korkmuyorum ve siz bize böyle bağıramazsınız, davranamazsınız. Bunu medeni bir şekilde söyleyeceğim. Uğultuyu kesmek için insanların yerini değiştirdiler. Benim yanıma model geldi. Konuşurken abi bana doğru geldi. Ama çok sakin bir şekilde geldi. Ben de böyle döndüğüm anda ben bir harekette zaten beni buraya döndürdü. Dedi ki arkanı dönmeyeceksin dedi. Ondan sonra ben döndüm. Dedim ki ben dedim diğerleri gibi sizden korkmuyorum dedim. Ama you'nun sen ve siz olayı var ya İngilizce'de. O bende zaten bir kalp atışlarımı hızlatmaya başladı benim o. Ondan sonra dedi ki bana cevap verme, arkanı dön dedi. Benden şu iki kelime çıktı. Orvat. Bana hala arkadaşlarım Orvat diye seslenenler var. Dönmezsem ne olur dediğim, yani tekrar ediyorum 22-23 yaşındayım. Kendimi serseri zannediyorum. Yanımda model bir kız var ve Türk'üm yani. Bunların hepsi birleştiği zaman ve aynı anda bir ampul yandı bende. Dedim ki Selo seni çok kötü dövdüler burada. Yani ölümlü dünya Feyyaz Yiğit gibi çıkacağım büyük ihtimal oradan. Abi biri bir elimden tuttu. Oradaki adam işte ben ona bu cevap verince zaten adam beni aldı oradan. O beni tutunca ben onu tuttum. Abi bir hamlede falan sizin kol buraya geldi. Zaten oradan bir tanesi daha geldi. Beni buradan aldılar. Böyle ben 3 saniyede falan paket oldum. Ve aslında oyunculuk kariyerim Hollywood setinden kovularak başlamış oldu.
Müthiş hikaye ya.